Arkadaşlar yalnız S A A S. Arkadaşlar yalnız S A bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte tabii ki şu an mesela düşündüm, taşındım, biraz daha dırırırıt dırıt dırıt oldu biraz. Kısacası sıkıldığınızı düşündüm PUBG'den ve böyle bir video çekme kararı aldım. İnşallah beğenirsiniz. Zula oyun bildiğiniz. Oynaması tamamen ücretsiz, indirebilirsiniz. Aşağıda linkini koyarım. İndirirsiniz, beraber oynarız. Şimdi sen buradan gelecek misin birader? Şimdi geleceksin, ona göre rezervasyon yapayım.
Bir kişi kaldı.
Oo, oo, oo. Oo, sen de öldün.
Zula kazandı.
Aferin. Abi sen bu MP3 ile ne yapıyorsun ya?
Bomba bölgelerini koru.
Evet, şöyle yapayım. İyi, güzel geçti. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Hazreti. Hocam ölmezsen sevinirdim be. Allah. Şöyle pusayım ben. Abi sen miydin? Korktum ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya abi ya.
Gladio kazandı.
Nasıl oldu ya?
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Şöyle A'ya geldik de bu sefer de B'ye giderlerse diye sorun yaşar mıyım diye düşünüyorum. Şöyle pusayım en iyisi. Şöyle tamam be. Oo, illegal be. İllegal be. Oynursun bu oyunu be kardeşim.
Tam kafadan.
Sen de gittin.
Bir kişi kaldı.
Oo, eyvallah kankam. Oğlum canım bir kaldı, ayıptır lan. Bana bir tane can verin. Ay şey olacak da.
Zula kazandı.
Evet şimdi.
Bomba bölgelerini koru.
İki tane kilimiz var. Şimdilik iyidir. Şimdilik idare eder hacım. Şimdi ben A'ya gideceğim. Çünkü genelde A geliyorlar. Bazen de B. Ben şimdi A'dan mı kalsam B'den mi gitsem? Şimdi teknik olarak ikisi de ölmüş olur. Oo, Osman RP geri dönüyor. Oo beyler. Ortada belli ki bir karışıklık var.
Burada adam mı gördüm ya?
Tek başınasın. Bomba kuruldu.
Sen kim?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oo.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Oo, B B bebeğim.
Tam kafadan.
Bunu alırsam güzel olur arkadaşlar. İşte mevzu şu an bunu almak işte. Bu tünelde.
Üç kişi.
Ah. Buyur hocam. Ama çözer miyim onu bilmiyorum. Çözerim. Net. Ya arkadaşım kolaydı.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Evet güzel. 3-1.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah sonradan çevirmezler. Abi herkes 3 kişi B'ye gitti arkadaşım. Hiç A'ya gelen yok mu sanki? Olmayacak mı sanki? Sanki hiç A'ya gelmeyecek. Hadi gelin lan. Nasıl olsa ben burada tekim. Oo güzel. Beyler ellerinize sağlık helal.
Bir kişi kaldı.
Biri zaten bana denk geldi yani. Onun için sorun yok. Oğlum bu kendi base'i mi lan? Hadi lan. Çık lan dışarı. Oğlum çık. Çık işte bak. Kendini bana yani zorlatma. Zorlama olmayacak işte. Hocam neredesin sen hocam? Biz seninle ne yapacağız? Neredesin ya? B de boş. Hocam. B'ye gittin değil mi? Helal.
Zula kazandı.
Güzel. Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle bomba atayım. Hadi çık.
Bir kişi kaldı.
Evet. Arkadaşlar bu arada araya lafa girmişken kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim rushlamam lazım. Mesela millet şu an deli gibi rushladı. Onun için ben de rushlıyorum. Aynen.
Zula kazandı.
Abi adamlar güzelim kill oluyor. Ben 5 kill aldım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ama illegal RP güzel oynuyor. Ellerine sağlık arkadaşlar.
Tamam, 3 kişi buradan, 3 kişi oradan. Ben şöyle bir attım bunu. Ölmeyin. Tamam. Öylesine saktım. <clears throat> Şöyle gideyim ben ya.
Bir kişi kaldı.
Hocam çok iyi. Hemen ölüyor bunlar.
Zula kazandı.
Halledeceğiz gibi de salmamamız lazım.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle bir taktik deneyeceğim ben. Hadi, hadi bakayım. <laughs> Oo, sen bizi zorladın hacım.
Bir kişi kaldı.
Oo, o zaman direkt şöyle yapıyorum ben. Hadi bay bay. Neredesin hocam?
Zula kazandı.
Zaten gitti. Benim kill almama gerek kalmıyor. Neyse.
Bomba bölgelerini koru.
En azından kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Devam ki diyerekten. Evet. Oo, bu sefer azaldık. Bak şu an kötü oldu. Sen gittin. Ama vurdum ya. B'de B'de B'de. Abi ama neden kar 98 çektim ki? Tamam. Güzel. Tekle kaldı. Bunu da alır mısın? Alamazsın. %100. Ama tünele girdi. Tünele girdi. Sen tünele bak. Aynen. Doğru yerlerde geziniyor. Abi neden ya? Hadi hadi. Ya kanka bütün mermiyi harcamak zorunda değilsin. Heh, adamsın.
Zula kazandı.
Ellerine sağlık. Neyse. Arkadaşlar bu arada takipte kalın. Yakın zamanda Valorant gelecek. Onun için takipte kalın.
Bombayı kur ve patlat.
Yani iyi olur yani takipte kalırsanız. Şöyle gideyim. Şöyle bir bombe. Ben direkt şuradan açıyorum. Sen bir. Muhtemelen A'dalar. Aynen. Bakın şimdi nasıl söylüyorum. Arkadaşlar nasıl ölünür? İzliyorsunuz değil mi? Aa, ölmedi lan. Aa, korktum ya. Tövbe tövbe.
Bir kişi kaldı.
Şimdi bombayı kuruyorsun şöyle.
Bomba kuruldu.
Tamam. Var mı hocam geride adam? Yok mu? İlla Deagle'ımı çek. Şöyle bir vur. Abi Deagle oynayacağım ya. Şöyle bir Deagle oynayasım geldi nedense. Tamam. O illegal VIP'nin yanına.
Ana ben vurdum lan.
Zula kazandı.
Ben vurdum ama sen neden çaldın arkadaşım? Neyse.
Bombayı kur ve patlat.
<clears throat> Evet, şu anda oyunda üçüncüyüm be. Üçüncüyüm. Birinci olan hiçbir kill bile almazsa güzel. Bakın Mardekay. Mardekay'ın bir kill bile almaması lazım ki ben üçüncü olabileyim. Pite çıkabileyim de. Marde. Marde ya aldı ya. Bunu ben alsaydım iyi olurdu yani. Direkt vuruyorum ya. Zaten adamları yeniyoruz. Biraz rahat takılık.
Bomba kuruldu.
Hadi gelin lan. Hadi gelin lan. Oo ben ama ben çok asıldım ya. <laughs> Orada Marde. Aa, orada.
Zula kazandı.
Güzel.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar o beyler, üçüncüyüm ve pitteyim ya. Üçüncüyüm ve pitteyim abi. Güzel. Hadi bakalım. Ne verecek? Hadi bakalım sizce ne verecek? Bakıyoruz. Bence kötü bir şey verecek. Oo, süper mart kasası. İyi yani. Ve şöyle gidiyorum. Süper Mart kasasını açıyorum ve bir günlük karambit. Yeah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok oyun videosu gelecek. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarıma like atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye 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 bye.